Hey hey hey, what's happening YouTube? Flu Fitness back in business, actually always in business dostlarım. Dostlar, hatırladığınız üzere e, geçenki bölümlerde devasa bir güç olmuştuk. Bölgemizin süper gücü olmuştuk. Hatta belki de bu savaşlar harici olarak, yani Sovyetler görüyorsunuz darmadağın ediliyor. E, Axis tarafından falan. Şu andaki e, süper güçlü devletler, hani fazla abartmayalım ama ucundan girebiliriz hani. Ucundan, çünkü e, hayvan gibi artı seksen beş günde şey e, silah basıyoruz. Motorizemiz iyi. Artilerimizi koyduk. Bir tek tank basmıyoruz işte, o bir tek sıkıntı. O da olsun. Eski bir ülkeyiz. E, develerden çıktık, buralara geldik. E, o kadar da olacak. Bilimle yeni tanıştık diyelim. Biraz kendimizi öyle avutalım dostlar. Hamadan kalmış. Başka neresi korlamadığımız? Tahran kalmış. Tam Tahran kaç manpower? üç nokta yetmiş altı milyon. iki yüz istiyor. Agam ne yaptın sen? Kurban olayım, neler diyorsun ya? bir nokta otuz dört milyon. E güzelmiş abi. Mükemmel. Benim acilen bir de tren de üretmem lazım. Ya bu alüminyum Vichy'den almasam mı acaba? Bunu da mı Sovyet'ten alsam ya? Tilt oldum şu an. Artı yetmiş üretiyor. Ben biraz daha military basacağım. Biraz daha sivil basacağım. Biraz ülke rahatlasın anasını satayım. Arkada onlar üretsin dursun. Son hedefimiz Türkiye kaldı. En sonunda belki bir Afgan yaparız. Afganları da kendi ülkelerinden de atarız. Bizim ülkemizde çok durdular. Kendi ülkemizden, kendi ülkelerinden de atarız. Çok güzel olur. Bir tek Suriye içimde kaldı. Suriye'yi alamadık. Neyse, yapacak bir şey yok artık ona. Yani bir tık sıkıntı oldu. Yapacak bir şey yok artık. Belki bir Alman arkalaması yapabiliriz ama o olabilir. Ee, bir buçuk K neredeyse tamam. Bayağı bir azaldı. Kendime yeni bir ordu basacak kıvama geldim hocam şu an. Ee, şuradan bir artık sivil trene yürüyelim. Sıkıldım artık bu fakirlikten çünkü. Şimdi ee, birilerinin non-aggression atmaya gerek yok. Herkes zaten kendi canının derdine düşmüş. Bize kimse saldıracak kıvamda değil şu an. Ee, korlamadığım ülkede bir yer kaldı mı şu an? Oralara bakmak istiyorum. Şöyle Arabistan'da, işte ne bileyim İran'da falan korlamadığım bir yer sanırım yok ya. Aynen. Her tarafı korladık. Güzel. Bu güzel oldu.
Eee, ya aga fabrika yok ya anasını satayım. Ben bu Türkiye şeyini de başlatıyorum, Justify'ını. altmış güne altmış güne Türkiye'ye giriyoruz. Evet, İsveç bize ambargoyu koydu. altmış güne Türkiye'ye de girelim. Ondan sonra şöyle devasa bir güç olalım. Ondan sonra da belki bir Afganistan, sonra da seriyi bitiririz. Abi neymiş bu? Tamam ya, siz en güçlüsünüz ya. Neymiş bu ambargo ya? Allah Allah. Hani şuradan öyle bir ordu sokacağım ki aklı hayali şaşacak. Olmadı. Yok ya, biraz asker masker biriktirelim. Ya Lüksemburg Allah için ya. Yoksun bile ya. Yoksun. Yoksun ya. Abi yoksun ya. Yoksun yani. Atsan bile ne olacak? Yoksun kardeşim, yok ya. Gözükmüyorsun bile, yoksun kardeşim ya. İnanılmaz bir şeysin ya. Güzel abi. Şöyle flexible line alalım. Günde yüz silah üretiyoruz şu an. Hayvan gibiyiz. Bakalım yirmi beş oldu. Güzel. Şimdi tank üretmeye hiç çalışmayacağım. Amerika'da sal da kurban olayım. Çok abartıyorsunuz, çok uzatıyorsunuz ya. Alt üstü bir Türkiye'ye gireceğim. <laughs> Bir Türkiye'deki Afganları alacağım, kendi ülkelerine götüreceğim ya. Ayıp ettiğim. Sen de mi emperyal güçler dersin ya? Ayıp. Ayıp ki ne ayıp ya. Olmaz. Böyle bir şey olamaz. Biz bunları alacağız. Bak buradan alacağız. Afganistan'a götüreceğiz. Aracı. Hani aracı. Ölmesin insanlar. Bizden olsunlar. Aracı. Hani. Sıkıntı yok. Hep de Amerika karşımızda. Ben anlamadım yani. Kurban olayım. Tamam, artı yüzde koyduk abi. üç buçuk K mükemmel. Şimdi Şu an donanmam donanma da donanma <laughs> değil ki anasını satayım. Bakalım ülkenin genel durumuna. on tane, bir dakika, on iki tane gemi. yetmiş iki piyade, otuz yedi, yirmi iki, gene iyi ilerletmişiz anasını satayım. Neyse. Ama şu Türkiye'yi aradan çıkarmak lazım. O yüzden sınırlara adamları dizelim abi. Gelin yetmiş ikilik. Şuradan yarayacağız İstanbul'a kadar. İstanbul'a kadar yarayacağız. Şurayı alacağız. Bulgar'a saldır... Aa. Oha. Bilmiyorum, belki Bulgar'ı falan da alırım ama şu an şey, Türkiye'nin şeyi bitti. Justify bitti. Sadece şu an askerlerin yerleşmesini bekliyorum. Çok hızlıdan bir yerleşsinler abi. Türkiye fazla da adam yığmamış ki buraya. yirmi dokuzda seksen sekiz mi? O ne abi? Neyse ki bayağı bir geldik ya. Buradan basıyorum ben. Hava kuvvetlerimi de getiriyorum şuraya. Gel abi. Sen ciddisin. Ha. Havalimanı alacağız. Havalimanı almamız lazım şimdi bir de. Ay maşallah. Tamam ya. Üf. Gel geç, gel geç. Bana bulaşmayın yeter. Ne bok yiyorsunuz yeter. Ama bana bulaşmayın yeter yani. Non-agresyon gel, non-agresyon, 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 tamam. Ne? Hiç gerek yoktu. Buna hiç gerek yoktu dostum. Man, buna hiç gerek yoktu man. Man, buna hiç gerek yoktu man. Dostum, come on man. Oğlum dört yüz tane, beş yüz tane şeyim var, nasıl lan? Kardeşim herkes de mi? Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Beni niye bu savaşa soktunuz ki şimdi ya? Allah Allah. Biz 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 araya kaynadık kardeşim ya. Hayda, Komintern'e gireyim mi lan? Gel ben de Komintern'e giriyorum amına koyayım. Ha, ne oldu? Sana olunca iyi oluyor muydu? Oğlum Türk bizim kendi ülkemizi lan sövüyoruz mövüyoruz da sikmesinler götümüzü şimdi.
Gel abi, gel abi, gel abi. Hacı. Öncü birlikler buraya dedik bak. Adam girecek, kamaşullahı verecek ağzımıza. Sen sadece buraya. Gel abi. Allah'a giriyor. Girmeyin hacı, girmeyin. Lan büyük savaşa katılmayacağız dedik. Allah Allah. Bu bizle savaşta mı? Bu benimle savaşta değil galiba. Bu ben Alliance'larla mı şu an savaştayım ya da yanlış mı görüyorum? Evet. Evet abi. Alliance'larla savaştaymışız. Alliance'larla mı yoksa bu, bunlarla mı anlamadım ki hocam. Aga ben kimle savaştayım amına koyayım? La bu benle mi savaştı şimdi? Bekle ya, bekle. Dağılın abi. Cepheye full dağılın. Dağıl abi, dağıl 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 dağıl. Yapacak bir şey yok. Ülke elden gidiyor. Ülke kurban olayım, öyle vurma la. Bu ne? Sovyet'ten bana ne? Ulan biz bunlara bak. Biz bunlara, biz bunlar olsun istemedik. Şuradan cidden Alliance'larla savaşa girmişiz. Şaka gibi ya. Şöyle bir gel kardeşim. Şöyle bir yayıl. Şöyle bir yayıl abi. Neyse Sovyet tutuyor, iyi tutuyor. Ama biraz hızlı, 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 hızlı. Hızlı yayıl, hızlı yayıl. Yayıl, hızlı yayıl, hızlı, hızlı. Tamam yeter daha. Video kaç dakika olmuş dostlar? Video on bir dakika olmuş. Olmadı birazdan sıkılınca salacağım yani. Yoksa şu an çok kanser oluyorum. Abi bari burayı tutalım, ne yapak? Dostlar bu seri daha fazla ilerlemez. Ben burada finali koyuyorum. Türkiye işi bozdu abi. Baksana arkadan da United Kingdom falan çıkartma da atmış. Seri bitti yani. Türkiye'nin e, arkadan vermesi sonucu seriyi bitiriyoruz. Bu serinin de sonuna geldik. Nepal yaptık, Alman yaptık. Ondan sonra ne yapmıştık? Bir de Türkiye yaptık. İki kere yaptık Türkiye'ye üstelik. Bir de şimdi Irak. Haydi bakalım. Full out, peace out.